Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım. Arkasından gram altınla ilgili analizlerimi gerçekleştireceğim ve en son olarak da dolar ve euro ile ilgili teknik analizlerimi yapacağım. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıya değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayalım. Yoğun geçen bir haftanın sonunda Türk lirası nasıl fiyatlandı, bununla ilgili sizlere bilgiler sunmak istiyorum. Yurt içi tarafta zayıf görünüm hafta kapanışı da devam etti. Hafta başında on dört virgül yirmi Türk lirasından başlayan kur yükselişlerini kademeli olarak devam ettirerek on beş Türk lirası seviyelerine kadar ulaştı. Gelecek hafta yapılacak olan F E D toplantısında faizin Fed'in faiz arttırması ihtimaliyle dolar cephesini güçlendireceği için kurda yükselişlerin gelecek haftada devam etmesini bekliyorum. Açıklanan ekonomik veriler Türk lirası tarafında kırılganlığı daha da artırsa da dün yurt içerisinde işsizlik oranı verisini de yakından takip ettim. İşsizlik oranı yüzde on bir virgül dört olarak açıklanırken Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon verileri de önemini koruyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini yüzde otuz dört virgül sıfır altıdan yüzde kırk virgül kırk yedi seviyesine yükseltti. Çünkü uygulanılan politika yanlış olduğu için kayıplar büyümeye devam edecek ve enflasyonu bastırmaya yönelik adımlar atılmadıkça, yerli üretime destek verilmedikçe bu kadar yüksek bir enflasyonun olduğu ortamda jeopolitik risklerin de etkisine rağmen hala genişleyici para politikası uygulanmasından vazgeçilmiyor. Pandemi etkisiyle dünya ekonomi düzeni değişirken buna jeopolitik riskler de eklenince dengelerin iyice bozulduğunu gördük. Bizim için dışa bağımlı ülkeler bunu daha da derinden hissederken yakın zamanda görülen gıda fiyatlarındaki artışların vatandaşlardaki alım gücünü zayıflatmayı sürdürmesi, dışa bağımlı bir ülke olduğumuz için kurun sürekli yüksek seviyede kalmasıyla fiyatları iyice yükseltiyor.
Yakın dönemde vatandaşların büyük sorunu olan ayçiçeği yağı problemi yaşanması, savaş halinde olan Rusya'dan gelecek olan ayçiçek yağları ile süreci kapatmaya çalıştığımızı görüyoruz. Üç tarafı denizlerle çevrili olan tarım ve hayvancılığın elverişli olduğu topraklarımızda ne yazık ki üretim yeteri kadar yapılamıyor. Sadece gıda olarak değil, sanayi olarak da bilim olarak da yapamıyoruz. Yani sorun buradan başlıyor. Sadece günü kurtaran çözümler yapmamızdan dolayı ileriye yönelik yıllarca sürecek olan çözümler yapmaktan ne yazık ki kaçınıyoruz. Şimdi gram altınla ilgili sizlere analizimi gerçekleştireceğim. Ardından Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ile ilgili kısa kısa anekdotlar sunacağım. Gram altın tarafında kapanışlarda yukarı yönlü seyrini sürdürmesi, gram altının ons altında toparlanmalar ve dolar Türk lirası kurundaki yükselişlerin etkisiyle yukarı yönlü seyrini korumaya çalışıyor. Jeopolitik riskler ve enflasyonist etkiler ile güvenli liman taleplerinin artması değerli metallerde yukarı yönlü hareketlenmeleri desteklerken dolar Türk lirası kurunda son zamanlardaki görülen yükseliş ivmesi gram altında yukarı yönlü seyrin hız kazanmasında etkili olduğunu söylemek isterim. Dün yurt içerisinde işsizlik oranı verilerini yakından takip ederken yurt içerisindeki işsizliğimiz yüzde on bir virgül dört olarak açıklandı. Bugün yurt içerisinden gelecek olan verilerle birlikte yükselişin artırılacağını düşünürken kurdaki yükselişler ile gram altındaki yukarı yönlü hareketlenmelerinde hız kazanacağını düşünüyorum. Ons altına geçtiğimiz gün iki bin yetmiş seviyesini test ettikten sonra geri çekilmeler yaşayarak bin dokuz yüz yetmiş seviyesine kadar gerilemesi, Amerika Birleşik Devletleri son kırk yılın zirvesinde yüzde yedi virgül dokuza yükselen enflasyonun etkisiyle birlikte güvenli liman özelliğini koruyan değerli metalde yukarı yönlü seyrin desteklendiğini görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri işsizlik maaşına başvuranların sayısı beklentilerin hafif üzerinde iki yüz yirmi yedi bin kişi olarak açıklanırken bu hafta işsizlik maaşı başvurularında hafif yükselişin olduğunu da söylemek isterim. Gram altınla ilgili olarak tüm bu gelişmelerin akabinde gram altında yukarı yönlü seyrin devam etmesi halinde dokuz yüz elli dokuz Türk Lirası seviyesi direnç bölgesi olarak karşımıza çıkarken bu seviyenin aşılması halinde dokuz yüz seksen dört Türk Lirası, ve bin Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası geri çekilmelerde ise dokuz yüz yirmi yedinin aşılması durumunda dokuz yüz on ve sekiz yüz doksan Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Küresel taraflara bakacak olursak Amerika Birleşik Devletleri'nde tüm piyasaların radarında olan enflasyon verilerini takip ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon yüzde yedi virgül dokuza yükselerek son kırk yılın zirvesine çıktı. Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın devam etmesiyle fiyatların yükseleceği beklentisi önümüzdeki dönemde enflasyonun artmaya devam edeceğini sinyallerini bizlere veriyor. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Janet Yellen, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısı nedeniyle enflasyonun bu yıl rahatsız edici düzeyde yüksek kalmasını beklediklerini ifade ederken, Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik maaşına başvuranların sayısı beklentilerin hafif üzerinde iki yüz yirmi yedi bin kişi olarak açıklandı. Euro bölgesi tarafında ise faiz kararlarını yakından takip ediyorum. Avrupa Merkez Bankası faizleri yüzde sıfırda sabit tutması, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın faizlerde izlenecek patika ileri dönük yönlendirme ile belirlenecek olması, enflasyonun kısa vadede kayda değer şekilde yukarıda olabilir. Büyüme ilk çeyrekte zayıf olmaya devam edecektir ifadeleri yer alırken, Goldman Sachs tarafında Rusya ile Ukrayna krizinin etkisiyle Euro bölgesi ekonomisinin ikinci yılın ikinci çeyreğinde daralma gösterebileceğini söylemesi, kurumun enflasyonda yükselişin de devam etmesini beklediklerini açıkladılar. Euro bölgesi enflasyonunun yüzde yedi virgül yedi ile zirve yapacağı, iki bin yirmi iki yılının ortalamasının ise yüzde altı virgül sekiz olacağı öngörülüyor. iki bin yirmi iki yılının büyüme tahminleri ise yüzde üç virgül dokuzdan yüzde iki virgül beşe revize edildi. iki bin yirmi üç yılı tahminlerinde ise bu seviye yüzde iki virgül iki olarak bekleniyor.
Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında kurda yukarı yönlü hareketlenmelerin olduğunu görüyoruz. Yükselişlerin devam etmesi halinde fiyatın on dört virgül doksan altı direnç seviyesini aşması durumunda on beş virgül on üç ve on beş virgül kırk altı seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası geri çekilmelerin durumunda kalır isek ilk olarak on dört virgül elli dört Türk Lirası ve arkasından on dört virgül otuz beş ve on dört Türk Lirası desteğine kadar geri çekilmelerin yaşanacağını düşünüyorum. Euro Türk Lirası tarafında ise gelişmeler doğrultusunda yukarı yönlü hareketlenmelerin devam etmesi halinde fiyatın on altı virgül elli direncini aşması durumunda on altı virgül seksen iki ve on yedi virgül yirmi Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası geri çekilmelerde ise fiyatın on beş virgül doksan beş seviyesini aşması durumunda on beş virgül seksen ve on beş virgül elli Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.